Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yirmi dördüncü bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir dairede alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O bir ve O iki merkezli çemberler verilmiştir. A B C D kare K O bir eşittir altı birim olduğuna göre A B C D karesinin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada O bir merkezli ve O iki merkezli çemberler bu şekilde yarıçapları aynı olmuş oluyor. Bakın şuradaki mesafe O bir merkezli çemberin yarıçapı. Tersten bakarsak da buradaki mesafe de O iki merkezli çemberin yarıçapı olduğuna göre çemberler bir kere özdeştir. E, birinci çemberin yarıçapını zaten altı olarak verdiğine göre ikinci çemberin yarıçapı da altı olmuş oluyor. Şimdi merkezler böyle özdeş ve bunlar gördüğünüz gibi doğrusal bir şekilde buraya yerleştiği için e, burada gördüğünüz kareyi çizdiğiniz zaman şuradaki mesafeler birbirine eşit olur. Yani O bir A uzunluğuyla B O iki eşit olur. Zaten çemberde genel olarak şöyle bir durum da var. Elinizde eğer böyle bir yarım çember varsa bunun içine böyle bir tane kare yerleştirirseniz bu tam buraları ortadan tam ortada olmak zorunda. Çünkü bakın merkezi burada aldığınız zaman merkezden kirişe indirilen dikme bakın buralar eşittir. K, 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 K diyeceğiz. E, o zaman karenin kenarı iki K oldu. E, o zaman burası yarıçap olduğu için burası da yarıçaptır. Mecburen buraya mesela A dersen burası da A olmak zorunda. Her zaman kareyi çizdiğiniz zaman bu dikdörtgende de geçerli. Dikdörtgeni de yerleştirirsek bir yarım çemberin içine e, bu şekilde eşit olarak ayırıyor. O eşit olan parçalara bir isim verelim. Örneğin ben oradaki uzunluğa x diyeceğim. Şuraya x dersem, buraya x dersem karenin kenarı da gördüğünüz gibi altı eksi iki x olmuş olur. Tersini de yapabiliriz. Karenin kenarına iki x de diyebiliriz. O zaman geri kalan parçaya altı eksi iki x kalır. Onu da ikiye bölersem üç eksi x, üç eksi x diye ayırabilir. Bu size kalmış. E daha sonra işlem yapabilmek için ben şunu yapacağım. Eğer ben burada K ile C'yi ve aynı şekilde C ile O iki birleştirirsem birinci çembere göre O bir merkezli çembere göre burası çap olduğu için çapı gören çevre açısı da doksan derece olduğu için burası diktir. Biz aynı işlemi ikinci çembere göre de yapabilirdik. Yani şöyle ki şöyle birleştirsek de olurdu. Burada da yine burası gördüğünüz gibi dik olacaktı. Şimdi birinci şekilden devam edelim. Burada neden yaptık bunu? Bakın burada dik olduğuna göre buradaki K C O iki dik üçgenine göre dikten dikinme durumu var. E burası da dik olduğu için E, dikten dikiniyorsa burada öklit var. Ve burada karenin kenarı gördüğünüz gibi altı eksi iki x olduğuna göre e, buraya da gördüğünüz gibi altı eksi iki x olmuş oluyor. İşte son durumda öklit yaparak x'i bulmaya çalışacağım. Daha sonra karenin kenarı zaten oradan ortaya çıkacak. Hemen yapalım. Öklit yazıyorum. altı eksi iki x'in karesi yani yüksekliğin karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı yani şu kısım çarpı x. Ne olmuş oluyor? X çarpı geri kalan kısım ne oluyor zaten?
on iki eksi x kalır. Çap toplamda on iki olduğu için on iki eksi x kalır. İfadeleri açıp düzenlersek burası gördüğünüz gibi otuz altı eksi çarpımının iki katından burası yirmi dört x artı dört x kare geldi. X'i dağıtırsam burası on iki x eksi x kare oldu. X kareleri ve tüm ifadeyi sol tarafa toplarsam gördüğünüz gibi orası beş x kare oluyor. on iki x'i sol tarafa alırsam eksi otuz altı x olmuş oluyor. E bir de orada artı otuz altı var zaten, eşittir sıfır. Yani ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem çıktı. E bunu da çarpanlara ayırarak çözmeye çalışalım. E bunun çarpanları beş x x'tir. otuz altının çarpanlarına nasıl yazarsam e, çapraz çarpımlarının toplamları ortadaki sayıyı verir. altıya altı seçtiğimiz zaman oluyor sanki. altı kere beş otuz, altı kere bir altı, toplarsanız eksi otuz altı olur. Eksi otuz altı olması için daha doğrusu buraları eksi eksi seçmemiz lazım. E, dolayısıyla bunun çarpanları gördüğünüz gibi beş x eksi altı çarpı x eksi altı eşittir sıfır haline geldi. E, köklerini buradan bulmaya çalışırsak beş x eksi altıyı sıfır eşitlersem x buradan gördüğünüz gibi altı bölü beş olur. E, ikinci denklemde x eksi altı sıfır ise x buradan altı olur. Ama x'in altı olma imkanı yok. Zaten yarıçap buranın tamamı altı olduğu için x altıdan küçüktür. X altıdan küçük olduğuna göre o zaman x'imiz gördüğünüz gibi altı bölü beş olmalı. X eşittir altı olamaz. X'i altı bölü beş bulduktan sonra hemen karenin kenarını bulup alanını hesaplayalım. E, karenin bir kenarı gördüğünüz gibi altı eksi iki x'ti. Yerine koyarsak altı eksi e, altı bölü beşi iki ile çarparsanız gördüğünüz gibi on iki bölü beş olmuş oldu. E, çarparsam paydaşlayıp beş çarpı altı otuz, otuz, otuz eksi on ikiden on sekiz, on sekiz bölü beş kaldı. E, karenin bir kenarı on sekiz bölü beş ise karenin alanı on sekiz bölü beşin karesi, on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, beşin karesi de yirmi beş olduğu için cevap üç yüz yirmi dört bölü beş birim kare olmuş olur. E, cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.